Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli saks mavisi rengindeki bu güzel yazmamın üzerine görmüş olduğunuz renklerdeki iplerimi kullanacağım. Yeşil ipim sıralı gidecek. Üzerine de çiçek modelli bir kolay bir model hazırlayacağım. İnşallah modelimi sizler de beğenip yapmak istersiniz. Eğer kanalıma da abone olmadan izliyorsanız öncelikle abone olup yandaki zil sesinin en üsttekini tüm olarak aktif ederseniz paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek için de beğenip yorumlarda düşüncelerini paylaşarak bana destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca beğenmeyi de unutmayın. Şimdiden destekleyenlere teşekkür ediyorum ve hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Bugün şöyle bir ara model kullanıyorum. Bunun için arasına 8 tane zürafa yaptım. Bu zürafalardan sonuncusunu biraz büyük olarak yaptıktan sonra bunun içinden şöyle geri geliyoruz. İçerisine minik minik iki tane pırpır yapıyoruz. Şöyle. Baştakine ipimi atıyorum. Kalan yanındakine batıp üzerine zürafa oluşturup buradan da tam ortalı bir şekilde yukarıya düğüm atıp içine minik bir pırpır yapıyorum. Buradan bir alt sıraya iniyoruz. Kendi dibine batıyorum. Küçük bir yaprak yaptım. Aynı yere batarak şöyle yine minik bir pırpır yaptık. Bundan ortalı düğüm atıyorum. Yine aynı yere batıp içine bir tane daha yapıp 2, yine üzerine bir tane daha yapıyorum. Üst üste 3 tane şöyle pırpır yapıp sonuncusundan sola doğru çekerek yine aynı büyüklüklerde şöyle minik minik pırpırlardan yapacağım ve bir tane yaprak oluşturacağım. Yanındakine battım. Zürafa oluşturdum. Buradan da yukarıya düğümlüyorum. Minik bir tane pırpır yaparak aşağıdaki zürafaya batıp kendi dibine iniyoruz.
Buraya bir tane şöyle pırpır yapacağım. Ve 1, 2, 3.'yü bırakıyoruz. 3 tane, dördüncüsünden batarak gergin bir şekilde şöyle aşağıya indirip arasına da şu kısma 8'er tane zürafa bıraktım. 7 ve 8.'yi büyük olarak diğerlerine göre şöyle büyük olarak hazırlıyoruz. Elimizin altına yeşil kısımlarını hazırladık. Şimdi üzerine sarı ipimi aldım. Ucundaki şu pırpırın içerisine sarı ipimi buraya bağlıyorum. İki kez doladım. Buraya minik minik 6 tane pırpır yapacağım. Çok fazla büyük yapmıyorum. Şöyle boyutlarımız. 4, 5 oldu. Bir tane daha yapıyorum. Yine son ipimi keseceğim için burada iki kez doladım. Özellikle başta ve sonda ipimizi keserken iki kere doluyorum. Naylon ip olduğundan şöyle iplerimi buradan kesiyorum. Sarıyla işimi bitirdim. Şöyle minik minik 6 tane pırpır yaptım. Şurası biraz uzun olduğu için yakıyorum.
Şöyle alt pırpırımızı küçük küçük yaptık. Üzerine de ana renklerden hangisini kullanıyorsanız onunla devam ediyoruz. Şimdi ilk baştaki pırpırdan şöyle başlıyorum. Soldan sağa ilerlediğim için sola getireceğim ipimi. Her birine batıyorum. Ve aralarına şöyle küçük küçük zürafa aralığı bırakıyorum. Şöyle başa geldim. Sonuncusunun içine bir tane düğüm atıp içine bir tane minik pırpır yaptım. Buradan yukarıya bir düğüm atıp yine aynı zürafanın içine iniyorum. Şöyle sinek kanadı yaptım. İndiğim ipten bir kere daha yukarıya alıp tekrar şöyle iki tane düğüm olan bir sinek kanadı yaptım. Yanındakine geçiyorum. Burada da minicik bir tane pırpırla başlıyorum. Şu alt kısmı büyük uzun olduğu için motif üzerinde fazla büyük olmasın diye minik minik yapıyorum. Her birinin içerisine şuradaki 1 2 düğümünü sayarak 2 düğümlü sinek kanatları yapacağım.
Şöyle ilk motifi tamamladım. Şuradan şu şekilde bağlayabiliriz de. Böyle duracak. Diğer renklerimi de hazırlayacağım. Hazırlayıp son haliyle tekrar geleceğim. Şöyle modelimin diğer renklerini de tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu gerçekten de. Ben de çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle kendi üzerinde de gösteriyorum. Beğenen ve yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan izleyenler varsa abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve videomun altındaki beğeni butonuna da basarak destekte bulunursanız çok sevinirim. Destekleyenlere de teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.